Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine sizlerledir. Karamel Yapım imzasıyla Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'te pazartesi günü başlayan yeni hafta sona erdi. Seher ve Yaman'ın aşk dolu hikayelerine dönüşen düşmanlıkları izleyicileri de her geçen gün daha da fazla ekran karşısına kilitliyor arkadaşlar. Yayınlandığı günden bu yana adını yurt dışında da duyuran yapımda neler yaşanacağı da merak konusu ve araştırılarak öğrenmek isteniliyor. Peki yeni haftada neler yaşanacak? Bu soruların cevabını bir sonraki videolarımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Emanet dizisini seviyorsanızsa kanalımızı takipte kalın. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.